Bağırsaklarımızla barış içerisinde olmalıyız ki dışarıya yüzümüz gülsün. Mide asidini çok düşürecek ilaçlardan kaçınmak gerekiyor.
Bağırsağa neden ikinci beyin deniliyor?
Bağırsakta yarası olan, inflamasyonu olanlarda mesela unutkanlık, eklem ağrıları, sırt ağrıları, boyun ağrıları oldukça fazla.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ederiz hocam. Tekrar geldiğiniz için de ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum size. Ee, önemli güzel konu başlıklarımız var. Dilerseniz ilk olarak bağırsaklarla ilgili konuyu konuşalım. Ee, bağırsağa bildiğiniz üzere ikinci beyin deniliyor. Neden ikinci beyin deniliyor? Bu soruyla başlayalım.
Eğer izin verirseniz önce neden beyin sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı bağırsağa ikinci beyin diye sorulan soruya cevap vermek istiyor? Ya da neden bu soruyla karşılaştı?
Evet, tabii buyurun.
Benim hedefim hep doğru tanı.
Hı hı.
Hastalıklarda doğru tanıyı eğer koyabilirseniz tedaviniz de doğru gider. Önerdiğiniz seçenekler tıbbi tedavi, cerrahi tedavi, alternatif yöntemler, adı her neyse tanı doğru oldu mu doğru olanı rahatlıkla bulabilirsiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla bağırsaklara ikinci beyin denilmesinin nedeni tamamen beyin gibi bağırsaklarında kendi bağımsız bir sinir sistemi, kendi kontrolü sağlıyor. Enterik sinir sistemi olarak adlandırılır. Enterik sinir sisteminde beyinle bağırsak arasındaki ilişkiyi de vagus siniri sağlar.
Hı hı.
Bu vagus sinirinde siz bütün bir düşündükleriniz bağırsaklarınıza yansır, bağırsak ona göre pozisyonu belirler veya bağırsaklarda eğer bir inflamasyon oluştuysa bu da beyindeki hormonlarla ilgili, nörotransmitter adını verdiğimiz yapı taşlarıyla ilgili bölgelerde hasara yol açıyor, üretim bozuyor, dengeyi bozuyor. Bu da size beyindeki bir takım işlev bozukluklarına yol açıyor.
Hı hı.
Nasıl örneklendirebiliriz bunu? İnflamasyon olarak. İnflamasyonda bağırsaklarımızda mikrobiyat var. Bağırsakların belli bir peristaltizmi, hareketleri var. Bu yavaşlar, azalır ve midedeki asit oranı çok önemli.
Hı hı.
Midedeki asit oranını eğer düşürmeye kalkarsak bu sefer orada öğünler yeteri kadar öğütülmediği için aldığımız dışarıdaki gıdalara ait mikroplar da o asitik ortamda ölmediği için oradan ince bağırsağa geçiyor. Bunlarla ilgili savunma mekanizmasından dolayı mikrobiyatlar var. Bunlar genelde apendiks dediğimiz bölgede bulunur ve bunlar vücudumuzun bağırsaklardaki savunma mekanizmaları.
Hı hı.
Savaşçılarımız. Biz eğer mide asitini bozarsak, biz eğer aşırı stresliysek, biz eğer uykuya yeteri kadar önem vermiyorsak, uykusuzsak ve biz işlenmemiş, işlenmiş gıdaları daha fazla yiyorsak, biz burada Aldığımız gıdanın çoğunluğu şeker içerikliyse ve sıklıkla en ufak bir e, bağırsak probleminde antibiyotiğe sarılıyorsak bu mikrobiyatların normal dengesini bozuyoruz.
Evet. Hı hı.
Normal dengeyi bozduğumuz zaman orada bu sefer savaş başlıyor. Bu inflamasyon adını verdiğimiz bir süreç.
Hı hı.
Bu inflamasyon neticesinde bağırsakların duvarındaki emilim bozuluyor. Emilim bozulduğu zaman kan dolaşımına, sistemik dolaşıma o gıdalardan elde etmeyi umduğumuz, beklediğimiz vitamin B on iki, kalsiyum gibi minerallerin, vitaminlerin alınımı da azalıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla beyin beslenemiyor. Beyin beslenemediği zaman da buna ait eksikliklerden vitamin B on iki eksikliğinde siz unutkanlık olarak ya da kognitif bozukluk adını verdiğimiz bilişsel bozukluklar ortaya çıkıyor. Ve bunun nedeni bağırsaktaki inflamasyon ve onun yeteri kadar emilimi engellemesi. Bununla birlikte kalsiyumla ilgili emilim bozukluğunda beyinde bir takım nörodejeneratif değişiklikler ortaya çıkıyor. Nörotransmitterler arasındaki bağlantı zayıflıyor. O bağlantı zayıfladığı zaman da entelektüel bir takım eksiklikler ortaya çıkıyor ve kişinin donuklaştığını, hareketlerindeki yavaşlamayı görüyorsunuz. Hatta unutkanlık öyle bir boyuta varıyor ki bu Alzheimer unutkanlığı mı yoksa bu hastada şeker ve tansiyon da varsa buna bağlı vasküler demans adını verdiğimiz bir unutkanlık mı? Yaşa bağlı veya kafanın yoğunluğuna bağlı bir unutkanlık mı diye nöroloji uzmanı meslektaşlarımız bunların ayrımını yapıyor.
Hı hı.
Beyin sinir omurilik cerrahisine ayrıca hangi hastalar gelirler? Belde tutulma ağrısı, boyun tutulması ağrısı, eklem ağrısı olanlar gelirler. Burada da olay aslında ne? Yine inflamasyon.
Evet.
Bu inflamasyon nereden başlıyor? Bağırsaktan başlıyor. Buradaki emilim bozukluğu, inflamasyon bu sefer de vücutta ödem artımına yol açıyor. Vücuttaki ödem artımına yol açarak da siz de tutulma ağrısını adını verdiğimiz ağrılara yol açar. İnsanlar krem dahi vücuduna sürmeye kalktığı zaman veya dokunduğunda sizi bas bas bağırtan ağrılar olur. Bunları da yine altta yatan nedenleri bağırsaktaki inflamasyon bozukluğu. Dolayısıyla bağırsaklarımızla barış içerisinde olmalıyız ki dışarıya yüzümüz gülsün. Bağırsaklarımızla barış içerisinde olmalıyız ki uykumuzu rahat uyuyabilelim. Şimdi normal sınav dönemlerinde bakarsınız erişkin, mesela doçentlik sınavına hazırlanan erişkin birini düşünün. Veyahut da normal üniversite sınavına hazırlanan, lise sınavına hazırlanan gençleri düşünün. Bunların sınav dönemlerinde ellerinde, kollarında yaralar çıkar.
Hı hı.
Bu yaraların çıkma nedeni de yine bağırsaklardaki inflamasyon sonucu açığa çıkan histaminin vücutta, ciltteki bulguları. Buna benzer bağırsakta yaşanan her olay kendini sistemik olarak gösterir. Az önce bahsettiğim bel, boyun, sırt ağrıları, az önce bahsettiğim unutkanlık, artı kognitif bozukluk, entelektüel düzeydeki bozukluklar. Bu ve buna benzer tüm konuların hepsi bağırsaktaki inflamasyondan kaynaklanıyor. Ve bağırsaktaki inflamasyon tamamen bizim bağırsağa Yediğimiz, içtiğimiz yiyecekler, içecekler, ilaçlar, stres, uykusuzluk ve buna benzer egzersiz yokluğu, buna benzer her şey bunu tetikleyen unsurlar.
Peki tam olarak nasıl başa çıkacağız? Böyle bir e, hastalık var diyelim ki bağırsakta inflamasyon oluşmuş. Nasıl başa çıkılmalı? Neler yapılmalı?
Öncelikle stres yönetimi.
Hı hı.
Stres yönetimini eğer iyi yapabilirsek, o bizim öfke anında mesela sinirlendiğiniz zaman yediğim mideme oturdu. Sinirlendiğiniz zaman işte bir anda iştahınız kesilir. Ee, arkasından bir e, kabızlık ya da işte bir karında şişkinlik, bir distansiyon diye adlandırılan bir tabloyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu kısır bir döngüye sizi sokuyor. Sinirlendiğimiz anda kan, çünkü sinir anında beyin bir anda acaba bunu yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Yaparsam ne olur, yapmazsam ne olur? Ağlama, hüzün, öfke hepsi bir arada.
Hı hı.
Bunlar hep beyinle ilgili. Kanın büyük bir kısmı oraya hücum ediyor. Oraya hücum edince bu sefer bağırsaklarda yeteri kadar kanlanma olmayınca oradaki peristaltizm azalıyor. O azalınca da öğün işleminde onu öğütme zayıflıyor. Buna bağlı olarak da kendini gaz olarak gösteriyor. Siz huzursuz oluyorsunuz. Ve bunların sonucunda hormon salınımını bozuyor. O yüzden stres yönetimi iyi olmalı. O nasıl yapılabilir? Egzersiz de yapılabilir. O nasıl yapılabilir?
Hı hı.
Kitap okuyarak yapılabilir. O eğer çok ağır düzeydeydi, bir psikiyatri uzmanı destekle bu giderilebilir. Ama daha da ötesi genelde magnezyum, magnezyum biglisinat mesela hem kasları gevşetiyor, bir rahatlık veriyor.
Hı hı.
Hem de sinir sistemindeki etkiyle sizin o stresinizi, kaygınızı alabiliyor. Artık nöroloji uzmanı meslektaşlarımız e, bu tarz stresi, kaygısı olanlara magnezyum preparatlarını veriyorlar. Bunu takviye gıda olarak da alabilirsiniz. Magnezyumun kendisini aldığınız zaman magnezyum aynı zamanda melatonin salınımını da arttırıyor. Melatonin salınımının artması bize neyi sağlıyor? Kaliteli bir uykuyu sağlıyor.
Evet.
Kaliteli uykuyu aldığımız zaman o stresle de mücadele etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla temelinde bahsettiğimiz tedbirleri alıyoruz. Beraberinde takviye olarak mesela magnezyum alıyoruz. Bağırsaktaki inflamasyonda ayrıca en önemli etkenlerden bir tanesi de nedir? Zerdeçal,
Hımm.
zencefil. Bu ve buna benzer takviyeler almak gerekiyor. Uyku için hemen melatonine sarılmamak gerekiyor. Çünkü melatonin belli bir noktada dışarıdan aldığınız zaman beyin kendi melatonini üretmiyor. O aldığınız takviye çünkü bu evet yeterli miktarda benim için diyor. Ve bir müddet sonra ona alışıyor. Kendi üretmediği zaman da bu sefer melatonin kendisi dışarıdan aldığınızda yetmeyince yine uykusu problemi ortaya çıkıyor. Magnezyumun yanında çay olarak olur veya onların kapsülleri var. Kapsülleri olabilir. Birebir olarak melisa otu.
Hımm.
Çoban çökerten otu, passiflora otu, karabaş otu. Bunlarla beraber magnezyum aldığınız zaman hem kaliteli bir uyku almış oluyorsunuz, hem de stresinizle mücadelede size önemli bir yol sağlıyor, hem de kaslarınızı rahatlatıyor. Yoga ya da benzeri bir sporu mutlaka yapın. Uykunun kalitesini arttırmak adına mesela gerekli tedbirleri alın. Bunları yaptığınız takdirde beraberinde de şekeri, karbonhidratlı yiyecekleri beslenme şeyimizde iyice dışarıya çıkarttığımız zaman, bu işlenmiş besinlerden uzak durduğumuz zaman, doğal yoldan beslenmeye önem verdiğimizde, en ufak bir ishal veya bağırsak probleminde eğer büyük abdest halinde, gayta halinde doktorunuzun gördüğü bir enfeksiyon yoksa, onun önerisi herhangi bir enfeksiyon lehine değilse hemen antibiyotiğe sarılmayın diyoruz. İzleyicilerimiz bunu unutmasınlar. Çünkü sarıldığınız antibiyotik sizin bağırsaklarınızda sizin için savaşacak olan mikrobiyatları öldürüyor. O mikrobiyatlar öldüğü zaman da savaş başlıyor ve adına inflamasyon diyoruz ve bunun sonucunda az önce bahsettiğimiz yakınmalar ortaya çıkıyor. Ülseratif kolit, Crohn hastalığı gibi bağırsakta yarası olan, inflamasyonu olanlarda mesela unutkanlık, eklem ağrıları, sırt ağrıları, boyun ağrıları oldukça fazla. Çünkü bu inflamatuar hastalıklar grubuna giriyor zaten.
Evet.
O yüzden bunlarda beslenme de çok önemli. Buna dikkat edeceğiz. Mide asidini çok düşürecek ilaçlardan kaçınmak gerekiyor. Ezbere mide asidini düşürecek mide koruyucu adı altında ilaçlar almamak gerekiyor. Eğer doktorunuz tarafından tanısı konulmuş bir ülseriniz varsa, ağır mide hasarınız varsa evet, proton pompa inhibitör adını verdiğimiz mide ilaçlarını alın.
Hı hı.
Ama böyle bir şey yoksa ya işte şunu yiyorum, şu ilacı alıyorum, hadi midemi korusun deyip de aldığınız zaman mide asitini düşürmeye bağlı olarak bağırsaklarınızın siz düzenini, dengesini bozmuş oluyorsunuz. Bunu yenmek adına ne yapılmalı? Elma yenilmeli.
A, elma.
Erik yenilmeli. Tabii elma, erik yenilmeli. Nasıl ki magnezyum, zerdeçal, zencefil, pasiflora otu, çoban çökerten otu, melisa otunu, karabaş otunu sayıyorsak elma yiyin. Elmayı yediğiniz zaman bağırsaklarınızın sizin yüzünüzü güldürdüğünü hissetmeye başlarsınız. Bu hem gereksiz antibiyotik almaktan sizi kurtarıyor hem de bağırsaklarınızın peristaltizmini arttırmış oluyor. Bunlarla beraber eğer doğru bir yol izlersek, böyle gidersek bağırsaklarımız huzurlu, dolayısıyla biz de huzurluyuz.
Hı hı. Zaten hocam strese girdiğimiz zaman ilk etkilenen, ya vücudumuzdaki yerlerden biri bağırsak. Mesela huzursuz bağırsak sendromunu da buna örnek verebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle ve bir kısır döngüye giriyor. O yüzden bunu çözmek için bir yandan bağırsağı dengeli bir şekilde, koruyacak şekilde nasıl besleyebiliriz?
Evet.
Bir yandan da stresi nasıl en aza indirir de o kısır döngüden çıkartmış oluruz. Bunun O takibini iyi yapmak gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanı olarak önereceğim şu: vücudumuzun her yeri bir bütündür. Bütüncül yaklaşmamız gerekiyor. Bütüncül yaklaşmadığımız zaman bu sadece benim branşımda şuraya aittir, şunu yapayım ya da bu buraya aittir diye deyip öğrenip sadece branşlaştığımız konu üzerinde odaklanırsak hata yapmış oluruz.
Evet.
Vücudu bir bütün olarak görüp bütüncül yaklaşmak gerekiyor.
Hı hı.